Sevgili seyirciler, doğadaki yaşam ilginç dengelere dayanıyor. Bir bakıyorsunuz birisinin gıdası bir başkası için zehir haline dönüşebiliyor. Örneğin en başta gelen temizleyicilerden biri olan sabunun yapıldığı zeytinyağı üretiminde kullanılan bazı ham maddeler iyi arıtılmadıkları takdirde çevre için kötü birer kirletici olabiliyorlar. İşte bu akşam bunun en çarpıcı örneklerinden biri zeytinyağı üretim merkezimiz olan Ayvalık'tan geliyor. Namık Koçak, Ayvalık kıyılarında sürüp giden patronlar savaşının ardındaki gerçekleri sizin için araştırdı.
Yaz aylarında yüz binlerce kişinin gelmeyi düşlediği ünlü sarımsaklı plajları. Antik Yunan'dan bu yana insanlara huzur ve mutluluk veren bu altın kumsallar diyarı artık karamsarlığı ve gelecek korkusunu yaşıyor. Sarımsaklı plajlarının biraz gerisindeki zeytinyağı fabrikasının yarattığı çevre kirliliğinin yanı sıra çılgınca bir yapılaşma yöreyi giderek yaşanmaz hale sokuyor.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz villaların yapımının başlamasıyla birlikte dünyaca ünlü Sarımsaklı plajlarının bulunduğu Ayvalık'ta daha önce uyumakta olan çevre sorunları birdenbire güncellik kazandı. Çünkü arkamda gördüğünüz Komili fabrikasının patronlarından olan TÜSİAD Başkanı Halis Komili, villaların sahibi Mustafa Bayrak'ı sanayiye zarar vermek ve villaların kondurulduğu arazide zeytin ağaçları katliamı yapmakla suçluyor. Mustafa Bayraksa Halis Komili'yi Ayvalık'ta büyük çevre sorunları yaratmak ve Sarımsaklı plajına dökülen Nikita Deresi'ni yoğun bir şekilde kirletmekle suçluyor.
Yörede yirmi yıldır faaliyet gösteren başta Komili ve diğer bazı fabrikalar atıklarıyla kenarına kurulduğu Nikita Deresi'ni ölüm deresine dönüştürmüşler. Fabrikanın yakınındaki Küçükköy beldesinde hayvancılıkla uğraşan İbrahim Sarı ile oğlu Tahsin Sarı, zehirli atıkların kendilerini ekonomik yıkıma sürüklediğini söylüyorlar.
seksen tane koyunumuz düşük yaptı efendim. seksen koyundan sonra yirmi tanesi e, öldü.
Sarımsaklı plajlarını da içine alan Küçükköy beldesinde çevre bilinci giderek uyanıyor ve belediyede yağ fabrikasına savaş açıyor.
Komili tesislerinin başladığı güne, faaliyete başladığı güne kadar bu derede balık yakalanıyordu. Elle, serpmeyle balık yakalıyorduk ve e, gayet güzel bir ortam vardı. Dereden şikayetçi olan yoktu. Fakat e, tesislerin atıkları e, dereye atılmaya başlayınca bu olay öldü ve şu anda canlının yaşaması mümkün değil. Kendiniz de dere yatağının halini şu anda görüyorsunuz.
Komili fabrikasının müdürü Mustafa Kürşat, milyarlarca liralık çok modern bir arıtma tesisi kurduklarını ve çevreye en küçük bir zararları olmadığını ısrarla savunuyor.
Fabrikalarımızın prosesinden çıkan tüm atık sular burada işlenilerek e, deşarj edilmektedir. E, bir çevre kirliliği e, yaratmamaktadır.
Arena ekibiyle birlikte fabrikaya giden Belediye Başkanı Selahattin Gençel, Müdür Mustafa Kürşat'la aynı görüşte değil.
Tabii ki bir arıtma yapıldı, büyük masraflar yapıldı. Bunun aksini iddia etmek mümkün değil.
Evet.
Ama benim hep iddia ettiğim, bu arıtma tam devamlı yirmi dört saat normal çalışmıyor.
Ama ben çalışıyor diyorum, çalışmıyor.
Ben de çalışmıyor diyorum işte.
Siz peki
Dere, göz, göz, görülen köy kılavuz istemez. İşte dere, dere meydanda.
Siz çalışmadı diyorsunuz. Her zaman e, bunu ispat etme şansınız var. Sizin bizden çok var.
evet
Yani bizim
Ya benim ispat
belediyesin Selahattin Bey.
çalıştığımız ispat etmemiz daha zor.
etme şansım işte.
Ama belediyesin, yetkilisin yani yapabilirsin.
Siz bir kere yakaladınız mı? Evet.
Arıtmanızın yeterli olmadığı ortaya çıktı. Bırakın şimdi parametre.
Ama
Parametreler şurada kendiniz söylüyorsunuz.
pardon ama yani seksen sekizde çık.
seksen sekizde çıktı parametreler. seksen sekiz, ben seksen dokuz Mart'ta göreve başladım tabii.
Ama pardon bir, bir yatırımı
Biz mücadeleye o gün başladığım gün başladık mücadeleye.
Aslında Komili firması bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kendi fabrikalarının hemen yanı başında kurulan kiremit fabrikasının yapımını engellemek için çevre konusunda yoğun çaba harcamışlardı. İşte çevreye zarar vereceği gerekçesiyle kiremit fabrikası kurulmasını engellemek için kaymakamlığa verilen dilekçe. En baştaki imza Komili'ye ait. Ancak kendileri söz konusu olunca çevrede insan sağlığı da birdenbire önemsizleşiveriyor. Başkan Gençel bundan böyle tercihlerinin sanayi değil, turizm olduğunu ilan ederek fabrika çevresini de yapılaşmaya açıyor.
Yöremizde e, sanayiyi büyük ölçüde istemiyoruz.
İlk inşaat ruhsatını alan Sancaktül'ün sahibi Mustafa Bayrak hemen fabrikanın karşısında villa yapımına başlıyor. Ancak Komili fabrikası çevresindeki yapılaşmadan son derece rahatsız. Bunu da açıkça ortaya koyuyor.
sanayi bölgesindeki bir sanayi tesisinin çok yakınındaki bir yapılaşmanın e, ileriye dönük yaratacağı e, sorunlardan ötürü bir e, mahkeme müracaatı oldu.
İşte bu noktada olay, TÜSİAD'ın yani patronların başkanı Halis Komili ile Sancak Tül ve Sancak Eğir'in patronu Mustafa Bayrak arasındaki bir savaşa dönüşüyor.
Bugüne kadar meydanı boş bulup cirit atmışlar. Bundan sonra yöre halkıyla birlikte karşısında bizi bulacaklar ve bunun sonuna kadar mücadelesini vereceğiz.
Komili'nin bayrağa verilen inşaat ruhsatının iptali için belediye aleyhine Bölge İdare Mahkemesi'nde açtığı dava sürerken villalarda giderek yükseliyor. Ancak bu noktada Halis Komili yapılaşmaya engel olmaya çalışırken kendisi birinci derece sit alanında beton inşaat yaparak bu tarihi yapıyı katletmekle suçlanıyor. Ayvalıklılar kendilerine yıllardır inşaat izni verilmeyen bölgede Halis Komili'nin gücünü kullanarak inşaat yaptığını öne sürüyorlar. İşte restorasyon görünümü altında sürdürülen inşaat. Kararı size bırakıyoruz. Ayvalık Belediye Başkanı Ali Nedim Güreli de projesine muhalefet şerhi koyduğu Halis Komili'nin inşaatına karşı. Ancak çaresiz.
Belediyeler biliyorsunuz sit alanlarında herhangi bir söz sahibi değildir. Ancak Anıtlar Kurulu'nun verdiği kararları uygularlar.
Kendisiyle görüntülü röportaj yapma isteğimizi kabul etmeyen TÜSİAD Başkanı ve Komili'nin patronu Halis Komili, manastır inşaatının projesini Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu Bursa Bölge Müdürlüğü'ne onaylattığını belirterek yasalara uygun bir restorasyon yaptığını savunuyor.
Birileri bir şekilde e, herhalde burada benim ismimi kullanaraktan işte buradan kirletiyor, buradan ruhsatsız şey yapıyor gibi bir e, şey.
Evet, bir yanda kirlenen çevre, öte yanda çılgınca yapılaşma. Kendi fabrikasının yakınında yapılaşmayı engellemeye çalışan TÜSİAD Başkanı Halis Komili'nin birinci derece sit alanında belediye başkanının muhalefetine rağmen sürdürdüğü inşaat bir başka yanda. Deniz kirlenmiş, hayvanlar ölmüş, çevre ve tarihi eserler katledilmiş kimin umurunda? Çünkü burası zengin ve güçlü olanın her şeyi yapabildiği güzelim Türkiye.
Ayvalık kıyılarındaki patronlar savaşının bundan böyle hızlanarak süreceği anlaşılıyor.